Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Heh, neredesiniz oğlum? Biz sizi kaybettik.
Geliyorum arkamdan.
Neredeler?
Ahmet abi, direkt karşımızda Ahmet.
İçiyoruz iksiri o zaman. Bir dakika içelim.
Titan setler titan.
İç, istediği set olsunlar moruk. Gir abi. Nerede? Kapıdan geçemiyorum moruk daha ben.
Ne karşıda yok.
Oğlum dışarı çıktım bir bilgisayar böyle aydınlan.
Hani neredeler?
Buradalar. Aa burada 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 burada.
Burada bir tane
Maden mi?
Burada lan.
E, Nurla gel.
Madense en iyisi.
Nurla gel, soldalar hepsi. Gel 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 gel. Gel. Evi kesiyorlar.
Alo, yardım yardım.
Onu niye kestiniz?
Bloodshot bana vurdu, kestim abi. Gördüm.
Oha savlılar. A'da A'dalar.
Uf çok kasıyor.
Dikkat değiştireydim.
Z üç Gamer vur. Kestik birini. Birini kestik. Birini kestik. Nurla geldim.
Kestim. Titan G G G G G G.
Eyüp al onları, Eyüp al. Setler yerde. Bana vurma, bana vurma, bana vurma. Nurla yardıma geldim.
Tamam.
A'da. Moruk dur, bana vurmayın. Kesin onu. A koyun A. Abi bana vuruyor ne Eyüp?
Oyunu.
Ay pardon dondum. Çıkmasın.
A koyun A, A koyun, A koyun, A koyun.
Şeydi bu adam.
Bana target atıyor.
Lan size. <laughs> Aa enişte yedi, enişte yedi.
Hız gücü bitti, benim de bitti.
Titan setim oğlum, adamdan aldım setleri.
Kaskı patladı.
Tamam güzel. O ya, onun
Ha, oo, öldü aga. C P'si patladı, ölmüyor moruk.
Helal, helal beyler size.
Z üç Gamer'ın baksana şu itemlere moruk. Şu itemlere bak ya. Abi yardım, yardım.
Gel, gel atla Eyüp, atla.
Yardım, yardım, şeyim yok. Atla abi atla. Anında yok ama olsun. E, yere anında atın abi, yere anında atın. Ya, yere anında atın, yere anında atın. Vallahi. <laughs> Atakan bırak Nurla, bırak, önümüze geçme.
Çıkın çıkın geri kaç.
Dur ben de vurayım gel.
Sen bittin oğlum. E,
Ay yıldız üstümde abim çalışıyor lan, gel lan buraya. Eyüp yandan savur, saldım savur. Savur. Öldü lan.
Öldüm.
Kırdı gibi.
Dur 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 dur. Kes abi kes.
Aldım aldım aldım.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Öbürü öldürdüm. Spinkay'ı ben öldürdüm.
Kes şunu.
Ahmet yemin ediyorum bin seksen yedi yüz yirmi yaptım şu an abi, hiç kasmıyor bak. Azıcık otuz F P S alıyorum az.
Nurla dur dur dur. Kapatın abi, kapatın. Bunlar sette gelecek.
Setsiz olsa da vursam.
Lan gelsene. Oğlum ben zayıflık.
Geldi geldi geldi, yakala.
Keşke A koysaydınız.
Şey yok şey yok şey yok.
Deriniz var ya.
Tek koşun aga. Biriniz önüne geçsin, suyun içinden çıkartmasaydınız.
Özeline bak çabuk.
Aga kaçmasın.
Kaçıyor. Kaçtı oğlum, kaçtı garanti.
Lobi çektiği yere iyi bakın. Aga adamların adamı göremiyorum bile, ben çok arkada kaldım.
Vurdu enişteyi, vurdu maden attı.
<laughs>
Vurdum vurdum.
Madene mi attınız? Öldü o.
Madende ölmüştür oğlum o. Büyük iyi.
Yok çıkmamış, madene girmedi.
Bak sen dedim oğlum adam seti diye.
Aa öldü. Öldü.
Aa, okey.
Öldü. Öldü öldü. Vuruşa bak.
Oo, G G. Seti neymiş baksana.
Ben bu arada ne yapacağım biliyor musun nereye?
Ahmet direkt moda giriyor ya. Videodayım. Hı.
Zeynep şey Zeynep dedim o. Zümrüt'le Elmas Destroyer'lara ölüp kudurduğum yerlere izleteceğim ama.
Enç yedim direkt.
<laughs> O zaman hemen zümrüt almalıyım.
Onlara özel video. Zümrüt alın da
Titanyum set çekti abi.
<laughs> kesersin ama.
Aynı ağa girmeye çalışacağım.
Ama sen kesersin bunu.
Anladım abi.
Kanka sana taktik vereyim mi?
Oy. Aa tuttursana ya.
Bak.
Aa tuttursana.
Tek taktiğimle alırsın Ahmet.
Köşeye falan at.
Aa enç.
Aa yap.
Enç yemiş Ahmet şimdi oldu.
Köşeye at, köşeye at, köşeye at.
Dur ağa sokmaya çalışıyorum aha.
Tam oturdu arkası.
Ha oldu oğlum.
At köşeye, at köşeye oğlum. Tamam güzel.
Güzel darlıyorsun. Potlarını doldurdu. Zehrini attı.
Envanterinde boş var hala, hala var.
Yapma
Ahmet şimdi
Oğlum bu pot almamış bu arada.
ya.
Bu pot almamış ya.
kanka şimdi yukarı çıkmalısın.
Abi hala atıyor.
Bu pot almamış aga.
Titanyum set yukarı çık. Yukarı çık kanka.
Bekle.
Alır oğlum. Rektini oynasana ya. Rektini oyna. İki sağ sol yap.
Güzel. <laughs> Vallahi pot almamış.
Ne yapıyor oğlum bu?
Oğlum bu pot almamış. Ciddi diyorum. Azıcık rekt adam.
Geldi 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 geldi. Ha kendi base'inden oha bir şeyler aldı.
Kendi base'inde hala zehir var.
Bu arada enşesi var herhalde. Yukarı çıkıyor ya. Neyse tamam. Kendi base'inde baltası falan da var Ahmet.
Kendi base'inde iki tane zehir var.
İksirini içti. İksirini. Kafana atlayacak. Kafana atlayacak.
Atladı.
Atladı.
At onu köşeye oğlum. Çok iyi.
Güzel oynuyorsun. Güzel ağ attın.
Hadi sen de. Sen de.
Helal senin. Enşesi var bu arada.
Arkaya düşme sakın.
Abi niye savrulmuyor bu adam akıllı?
Tamam çok iyi hala sende.
O, çok güzel ağ atıyorsun.
Kafaya kafayı bir daha kafayı bir daha. Kafaya kafa A kafa A kafa A.
Kaç Ahmet. Run. Şimdi run. Şimdi run.
Kafaya A kafaya A. Bir blok daha.
Ender Pearl'ü varmış.
Daha var bu arada Ender'e.
Ahmet bir tane daha var bu arada. Sen her türlü öldün. Ama bunu at istiyorsan güzeldi.
Sen grup yedin ya. Sen o grubu tattın.
Bunu at, bu güzeldi ama.
Direkt yukarı çık. <laughs> Oh, ne yapıyorsun? <laughs> Evet.
<laughs> Mimar Mimar Ahmet aga.
O Ender attı. Seni iyi uçurdu bu arada.
Abi, blok makrosu değil bu arada arkadaşlar. Jitter.
Ne blok noktası. Ne C üç yüz ise.
Çık direkt oradan yukarı çık. Abicim yukarı çık artık. Ahmet döveceğim seni.
Çıkamıyorum, dur.
El ayağı götünde şu an Ahmet. Çık oğlum yukarı.
Öyle yukarı çıkma şekli mi var?
Oy. Harbi.
<laughs>
Elim ayağım titriyor, dur. Bir daha atarsa ben çıldırırım aga.
Daha var mı bakmadım ben bu arada.
Oğlum.
Atacak. Atacak atacak.
Şu an Lox'u ben sanıyorum.
Harbi.
Kim bu profil anlıyorlar?
Ok at. Ok at Ahmet.
Bekle.
Niye bekliyorsun ki orada? Geldi. Atladı. Oy. Ok at bir tane düşsün.
Ya aa, tutturamadım.
Tamam. Kudurur o. Kudurur. Oğlum o tuttursam bile keser seni onu. İçiyor. Hız gücünü.
Yine içti lan. Çok yakın işte.
Aga gaz kokuyor lan.
<laughs> Ahmet
Vallahi.
Ahmet havaya uçacak şimdi.
mutfağa git bak.
<laughs> Aga vallahi gaz kokuyor moruk.
<laughs>
Ahmet'in bir anda sesi kesilecek şimdi.
<laughs> Ahmet'in amel defteri kapandı.
<laughs> T S'den şey sesi gelecek.
Lan!
Disconnect from channel sesi gelecek.
Şş, düştüm düştüm.
Ahmet çakmakla kanka şeye.
Düştüm düştüm dur.
Bir dene bakayım düzelir öyle.
Disconnected from your channel. Oğlum onun yerine diğer tarafa çıksaydın.
Ağam yok aga. Ağam yok. Oo mis.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi.
Eyvallah ya.
Ahmet o arkandaki ortaya çıksana. Arkandaki ortaya çık.
Bir dakika. Hız gücüm bitti.
Çık sola koş. Çık sola koş. Yapmıyor bir şey. Çık koş.
Geliyor geliyor.
Yallah.
Git ortaya al. Git ortaya al. Git ortanın avantajını al.
Nasıl ortaya alayım?
Şu solundan çık. Solundaki yukarıya çık.
Adamı da kim? Çık lan oradan.
Tamam.
Aa, hız güç bitiyor.
Ahmet bu set bayağı zarara girdi. Seni kesmekle uğraşacak.
Hala iksir içiyor. Bu, bunun var ya potu yok Ahmet.
Full sana rushlayacak, ağ tutturmaya çalış.
Ahmet bunun potu yok. Ahmet bunun potu yok.
altı altı ay dört tane şey var.
Aynen.
Ok at. Ok at. Ok çek.
Bekle oğlum. Rush atmasını istiyorum şu anda ben.
At.
Hız.
At. Hep at. Hep at. Hep at. Devam et. Çok iyi.
Şu an güzel sözler söylüyor.
Moruk. <laughs> Yay kırılana kadar.
Parkur yaptı kendine. Yandı. Kanka A koy direkt kafasına kesersin
Düştü yine.
A yok kanka, A.
onu. A, A mı yok o zaman?
dört tane var.
İki Ender Pearl attı.
Budur.
Bir enişteydi seti gitti de.
Şu an seni kesinlikle bak iksiri falan bitsin yine kesmeye çalışacak.
Sen bir iksir içme bakalım ne yapacak.
Her yolu deneyecek.
<laughs> Aa geliyor. Dikkat et, sana bir anda ok çekerse düşeriz. Aynen geldi geldi. Geri döndü.
Geri gitti.
Hız gücüm yok şu anda.
Yukarıdan.
Ay üst üst aynen üst ikinci aynen tam o sıra.
Yukarıdan geldi.
Düşme sakın, düşme sakın.
Üçüncü, üçüncü.
O düşmüyor. Yok.
Oradan gelemez kanka, oradan gelemez.
Gelir gelir gelir. Lan düştü.
O buzu atlayarak gelir değil mi?
Tamam Ahmet, ok çek ok çek ok çek, hiçbir şey yapamaz.
Hız güç içeyim mi? Hız güç içeyim mi?
İçme içme kaç tane var?
Hı hı hı.
Bir tane var.
İçme sakın.
İçme, beklet.
Son bir buçuğu bekle.
Aynen.
Bunun son ikisi olabilir. Spam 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 ok spam ok spam.
Ne yapıyorsun?
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bitti bu arada Ender'e.
Ender Pearl mi attı? Ender Pearl
Evet evet Ender'e bitti.
Evet evet.
Göremedim onu. Ahmet şu an çıldırdı.
Ben dedim sana bir tane daha var diye. Ben sana ne dedim?
Bu çocuk videoyu görürse sana çok güzel şeyler yapar.
Tamam at spam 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 spam.
Aa, at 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 at. Kudur kudur.
<laughs>
Çok iyi. Yayının canı var değil mi?
Var var full.
Yiğit hemen video başlığı düşünelim. Hemen.
Um, titreten adamı oyundan alt F dörtte zorladım.
Adam blok kazıyor Ahmet.
<laughs> Kanka lazım lazım. Bir şey satacak. O titsenin zararı çıkacak moruk.
Aynen. Nereden şey yaparsan.
Niye topladığını geri attı ki? <laughs> Şunu gördün mü?
<laughs> Moruk çok iyi ya. Yiğit oğlum bu taktik çok iyi. Aa pingim. Vallahi ping. Düzeldi mi? Düzeldi, tamamdır.
E, hala içiyor.
Hız güç içiyor.
Bu arada son olabilir hız gücü.
Aynen son bir otuzda rushlayacaksın Ahmet.
Bu arada daha varsa patlayıcısı yoktur. O kadar eminim. Bak pot basmıyor.
<laughs> Kask altmış üç kanka, ona göre oynamam lazım.
Tamam tamam. Hiç hasar yeme. Çok iyi.
<laughs>
Pot basmıyor çocuk. Çocuk pot basmıyor.
Zeus ya bir de.
<laughs>
Harbiden basmıyor pot. üç kalbi falan eksik çocuğun.
Kanka ben bunu direkt tek parça halinde atacağım bu videoya.
Oğlum ad- çocuk bir videoda şey çıkardı. on dakikalık.
Stok video amına.
Hmm.
Zehir var bir de. <laughs> Zehir atayım mı geldiği gibi?
Yemek yedi geliyor.
Düşünsene düelloyu on beş dakika yapıyorlar mı?
Ya şimdi dikkatli oyna. Dikkatli oyna.
Hani ağın yoktu?
Az var.
Bekle zehir yiyor. Bekle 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 bekle.
Set canın gider Ahmet, deneme.
Çok yaklaşma çok yaklaşma öyle. Mesafe koy. Arana mesafe koy.
Ahmet set canın gitmesin. Hız güç iç başla.
Tamam tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
Hız, bekle.
Hayır hayır daha değil daha değil içme sakın. Onunki bitçe, bitebilir bir daha içmeyebilir.
bir kırkta içmeye başla.
Kask otuz bir.
İyi öyle kal.
Bak onun hız gücü bitti. Aa dur bakayım.
Bittiği an ben bunu kestim ya.
İç iç hız güç iç hız güç iç.
Aa yeni düştü. İç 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 gir iç gir iç gir. İç gir çabuk iç gir çabuk iç gir çabuk.
Direkt rushla, direkt rushla, direkt rushla, direkt rushla, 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 rushla. Oğlum içti.
Onun potu yok onun potu yok. Son potları.
Benim kaskım yok oğlum. Niye sokturdun beni?
Son potları oğlum.
Aynen.
Son potları bu arada.
Bak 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 bak. Çırpınıyor.
Bitmiş olabilir. Potu bitmiş olabilir. Yok son potu.
Kaç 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 kaç. Lan Ahmet lan öyle ölme. Böyle ölmek yakışmaz sana.
Ahmet oynayacağın oyunun ama.
Aa, at kafana kafana kendi kafana at. Kafanından zıplayacak o. Kafandan zıplayacak, kendi kafana at. Oraya full kapı üstten gelsin. Full kapı üstten gelsin, bir anda kafana at Ahmet.
Evet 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 evet. Aa bak.
Bir anda aa.
Yapamadım, ağım yokmuş, ağım yokmuş, ağım yokmuş ya.
Ağım yokmuş ne demek ama. <laughs>
Bunu at kanka, bunu at ya.